Merhaba, ben Oğuz Daş'tan Mul-T-Lock Kilitleme Sistemleri Teknik Sorumlusuyum. Bugün sizlere Mul-T-Lock'un üretmiş olduğu 415G merkezi kilit sisteminden bahsedeceğim. Bunun montajı ve ayarlanması, ayrıca genel teknik özellikleri hakkında bilgiler aktaracağım. Bildiğiniz gibi 415G adından da anlaşılacağı üzere iki tam turda 4 kademe 15 noktadan geometrik kilitleme sistemi anlamına gelmektedir. Ürünümüz kısaca özelliklerine geçmek istiyorum ve paket içeriğini anlatmak istiyorum. Paket içeriğinde bir ana gövde mekanizmamız, şurada görmüş olduğunuz ana gövde mekanizmamız. İkinci kısım yan kilitleme mekanizmaları, yani plus kilitlerimiz. Üçüncü kısım ise şu alt üst kilitleme çubukları dediğimiz deviratör çubukları. Ana gövdeden başlamak istiyorum. Ana gövde 3 kısımdan oluşuyor. Hizmetçi kilidi, çarpma dil ve kol mekanizması, Mul-T-Lock'un kendi özel tasarımı olan şanzımanlı kilitleme grubu. Bunu bu şekilde tanımladıktan sonra ikinci kısım olan yine Mul-T-Lock'un özel tasarımı olan yardımcı kilitleme mekanizmaları, yani plus kilit. Bu kilidin özelliği de kapınızı 3 kademe kilitledikten sonra 4. kademede kilidin kendisini emniyete alması ve darbelere karşı kilitleme mekanizmasına sahip olması.
Üçüncü aşamada ise devratör çubuklarımız geliyor. Bu da yine piyasada muadil kilitlerde aynı özellikleri taşıyan ama her iki tarafta, yani alt kilitleme çubuğu ve üst kilitleme çubuğu da ayarlanabilir özellikte olmasından dolayı bir farklılık göstermektedir. Bu şekliyle ürünümüzü tanımış oluyoruz. Bundan sonra geçeceğimiz aşama ürün üzerindeki çalışacak olan barelleri anlatmak olacak. Mul-T-Lock merkezi kilit üzerinde kullanılan integratör barelden bahsetmek istiyorum. İntegratör barel dediğimiz barel sizlere bir şantiye anahtarı, 5 tane müşterinin kullanacağı anahtar, bir güvenlik kartı ve bir gövdeden oluşan paket, vakumlu paket içerisinde sizlere ulaştırılmakta. Siz bu paketi açtığınız zaman bunu sadece alt mekanizmada kullanmanız gerekiyor. Alt mekanizma çünkü Mul-T-Lock'un kendi özel tasarımı ve kendi barellerinden başka yalnızca Euro profil ve Avrupa standartlarında olan bir barelle çalışacak bir mekanizma. Yerli barellerle çalıştırmanız mümkün olmayacaktır. Bu nedenle integratör bareli altta kullanacağımızı öğrenmiş olduk böylece. Şimdi barelin teknik özelliklerine geçeceğim. Bareli paketinden açıyorum. İçerisinden çıkan şu yine vakumlu güvenlik kartı, yine vakumlu 5 tane kullanıcı anahtarı, kırılsa da güvenli barel dediğimiz KGB özellikli integratör tutamaklı barelimiz ve şu şantiye anahtarımız. Şantiye anahtarının özelliği siz imalat boyunca ve montaj boyunca bu anahtarı kullanıyorsunuz. Montaj bitiminde müteahhite bu şekilde teslim ediyorsunuz. Müteahhit tesisatçısını, fayansçısını veya diğer elektrikçi, diğer işlerle uğraşan arkadaşları bunlarla kapısını açmasını sağlıyor. Ne zaman müşteriye daire teslim edilecek? Şu güvenlik kartıyla vakumlu paket müşteriye teslim ediliyor. Müşteri paketi kendisi açıyor. Anahtarı barel üzerine takıyor. Sağa sola iki sefer zorlayıp çevirdikten sonra bu şantiye anahtarı, inşaat anahtarı devre dışı kalıyor.
Ve diğer 5 anahtar kilit üzerinde aktif hale geliyor. Siz de bunu müşterinin gözünün önünde kırıp çöpe atıyorsunuz. Eğer bunu kırıp çöpe atmazsanız ve müşteriye teslim ederseniz yarın öbür gün müşteri bize servis olarak geri dönüyor, anahtarım açmıyor diye. Çünkü bir yanılgı içerisine düşüyor. İkisini birbirinden ayıran özellik işte bu üzerindeki boncuklar. Paket içeriğindeki anahtarlarda yeşil boncuk var. Şantiye anahtarı, inşaat anahtarı üzerinde ise sarı boncuk var. Buna çok dikkat etmemiz gerekiyor. Buraya kadar ürünümüzü tanıdık. Teknik özelliklerini öğrendik. Bundan sonra yakın planda ürünün montajı ve ayarları konusunda bilgiler aktarmaya çalışacağım. Bu aşamada kilidimizi paket içerisinden alıyoruz. Kapı yönüne uygunluğunu kontrol ediyoruz. Bu kapıya göre bu dil ters. Kilidin arka yüzündeki şu delikten bastırıp çarpma dili dışarıya doğru ittiriyoruz. Ve dil yönünü değiştirip kapımıza uygun hale getiriyoruz. Bundan sonra kilit gövdesini kapı üzerine oturtup vidalama işlemini yapacağım. Kilidimizi kanat üzerine görüldüğü gibi bütün vidalarını sağlıklı bir şekilde atıyoruz. Bundan sonraki aşamada alt barelimizi kilit gövdesi üzerine oturtuyoruz. Kilidin çalışırlığını kontrol ediyoruz. Barel tespit vidasıyla bareli yerine sıkıyoruz. Bu şekilde de çalıştığını kontrol ediyoruz. Daha sonra dilerseniz üst bareli de yerine takabilirsiniz. Bu şekilde üst barelin de hizmetçi kilidin de çalıştığını, kolun da çalıştığını kontrol etmiş oluyoruz.
Arkadaşlar ana gövdeyi monte ettik, barellerimizi monte ettik ve çalışırlığını kontrol ettik. Her şey şu anda normal. Şimdi deviratör çubuklarını, yani alt üst kilitleme çubuklarını ayar yapmamız gerekiyor. Bunun için kilidin son noktası ve kapının altındaki çıkacağı nokta. Ben bunları daha önceden işaretledim. Bazı kapı firmaları bunlara buralarda ve plus'ın bağlanacağı yerlerde pencereler açıyorlar. Orada bağlantıları daha net görebiliyorlar. Ama biz kapalı seren üzerinde montajı anlatıyoruz. En zor olanı bu. Bunu o yüzden daha önceden işaretledim ve çubuğumun boyunu şuradan açarak istediğim boya getirdim. Şöyle ki alt ucu burada, üst ucu dikkat ederseniz çizgiden bir santim içeride. Yani bir santim daha uzun. Bu şekilde buranın ayarını yaptım. Aynı şekilde üst taraf için de aynı şeyler geçerli. Orada da işaretlerimi koydum. Çubuğumun boyunu açtım. İstediğim boya getirdim. Ve daha sonra bir üst sabitleme aparatı ve penseyle bunu birbirine sıkarak kontrol ettim. Şimdi dikkat edeceğimiz bir başka husus var. Kilit özelliklerini anlatmıştım. İki tam turda 4 kademe dilimiz çıkıyor ve dil boyu 42 milimetreye uzuyor. Bu özelliğinden dolayı Mul-T-Lock merkezi kilidi diğer muadil ürünlerden ayıran bir özelliktir bu. Bu özelliğinden dolayı da bizim deviratör çubuğunun kilit alnından arkaya doğru mesafesi 95 milimetre merkezli gelmektedir. Dolayısıyla siz piyasadaki standart muadil ürünlere baktığınızda kapının altında ve üstünde deviratör çubuklarının çıkacağı noktaları 85 milimetre merkezli olarak açarsınız. Multilock'ta bu 95 milimetreye kaydırılmak durumunda. Yani ben şimdi frezeyle bunu şurayı biraz daha açarak 95 milimetreye gelecek şekilde ayarlayacağım. Sebebi de şu. Eğer ben bunu 85'te bırakırsam bu deviratör çubuğu şöyle bir yay çizerek çalışmak zorunda kalacak ve kilidi zorlayacak. Gördüğünüz gibi burayı frezeyle aldım. Parçamı taktım. Merkezini de şuradan ölçtüm. Gördüğünüz gibi 95 milimetreye ayarlı vaziyette. Bu şekilde burayı da halletmiş oluyorum.
Aynı işlemi gördüğünüz gibi kapının üst kısmında da yapmak durumundayım. Ve burayı aldım. Parçamı koyuyorum. Metremi tutuyorum. Merkez 95 milimetreyi veriyor. Problemim kalmamıştır. Bundan sonra toplamaya geçeceğiz. Şimdi alt plasımızı ve kilidin alt kısmının ayarlarını yapacağız. Alt plası yerine takacağız. Öncelikle kapıyı kilitli konuma getiriyoruz. Elimizi yardımcı kilidi takacağımız noktadan hazne içerisine uzatıyoruz. Burada devratör çubuğunu yerine monte edeceğiz. Tutturduktan sonra yaklaşık 1 santim kadar sıkacağız. Ardından emniyet kilidimizi paketinden alıyoruz. Kilitli konuma getiriyoruz. Sonrasında hazneye oturtup şu iki ayna aralığı 40 santim olacak şekilde ayarlamaya çalışıyoruz. Gördüğünüz gibi 40 santim. Bu ölçüde plas kilidimizi yerine monte ettikten sonra devratör çubuğunun sabitleyicisi olan şu altı köşe parçayı devratör çubuğu üzerine takıyoruz. Kilit dillerini geriye almaya başlıyoruz. Gördüğünüz gibi alt topladı, üst henüz toplayamadı. Yani vida fazla sıkılı. Bunu geriye doğru boşaltıyoruz. Ne zamana kadar? Çevirdiğimizde şu dili rahat çekecek. Tekrar açıp kilitleme yapıyoruz. Kilitlediğimizde de şu dille şuradaki diller aynı mesafede aynı anda giriş yapması lazım. Şu konumdayken Şu konumdayken buranın ayarı bitmiş oluyor. Alt kısmın ayarı bittikten sonra altı köşe parçamızı yerine getirip vidalıyoruz. Vidalama işlemi bittikten sonra tekrar kilidimizi bir son kontrol yapıyoruz. Şu anda gördüğünüz gibi gayet rahat çalışıyor. Yine kilit dilleri dışarı konumda. Bu sefer kapının diğer kısmına geçiyoruz. Yine aşağıda olduğu gibi kapının üst kısmında da deviratör çubuğunu kapı içerisine atıyoruz. Kilit dilleri dışarıda, yani kapı kilitli vaziyette gibi. Buradan yardımcı kilit yerinden çubuğa yardımcı olarak yerine sabitlemeye çalışıyoruz. Deviratör çubuğunu yerine oturtup 1 santim kadar sıktıktan sonra yine emniyet kilidimizi, plus kilidimizi alıyoruz. Kilitli konumdayken burada kanalına oturtuyoruz. Ardından yine buranın 40 santim olması gerekiyor. Ayna aralığımızı ayarlıyoruz. Plus kilidimizi yerine sabitliyoruz. Yine kilidimizi kontrol etmeye başlıyoruz ve çektiriyoruz. Dili de çektiriyoruz. Bakın yine çubuğu fazla sıkmışız. Dili bırakmadı. Buradan deviratör çubuğunu yarım tur veya bir tur çevirerek onun rahatça bırakmasını sağlıyoruz. Ardından tekrar bir daha kontrol ediyoruz. Şu an gayet rahat bir şekilde çalışmakta ve dili rahatça bırakmakta. Şeye de bakabilirsiniz. Diller aynı anda toplayıp toplamadığına da bakabilirsiniz. Şu anda aynı anda topladı. Bu konumda yine deviratör çubuğunun sabitleyicisiyle çubuğumuzu yerine sabitliyoruz. Sabitleme işlemlerimiz bitti. Şimdi kapımızı tekrar bir daha kontrol ediyoruz. İki tam tur çevirip kilitliyoruz. İki tam tur çevirip açıyoruz. Dili çektiriyoruz, bırakıyoruz, rahatça bırakıyor. Hizmetçi kilidimizi de tekrar kontrol ediyoruz. O da iki kademe kilitliyor. Açıyorsunuz, ardından dili çektiriyorsunuz. O da gayet rahat çekiyor. Bu şekilde kontrollerimizi yaptığımızda herhangi bir sorundan karşılaşmadık. Kapı gayet normal çalışıyor. Bundan sonra kapıyı tezgahtan indirip dikey konuma getirip bir kez daha kontrol etmek. Bu son kontrol Ağırlık merkezi yer değiştiğinden dolayı, yani kilitteki bağlantı noktalarında ağırlık merkezleri yer değiştirdiğinden dolayı bazen 1 milim 2 milim kaçmalar olabilir. Bu sizde rastlanabilir. Ben şu anda elim alışkın olduğu için belki o hataya rastlayamayacağız ama sizler de rastlanabilir. O zaman kapıyı diklediğinizde son kontrolde bunu fark edebilirsiniz. Devratör çubuğun sabitleme tapasını çıkarıp çeyrek tur veya yarım tur sıkma yönünde veya açma yönünde dilediğiniz kadar ayarını yapabilirsiniz. Şimdi kapıyı dikip kontrolünü yapacağız. Kapıyı bu şekilde dikledikten sonra artık son kontrollerimizi yapıyoruz. Kapıyı kilitliyoruz ve yavaş yavaş geriye alıyoruz. Bunun sebebi de işte siz de görün ki diller aynı anda hepsi birlikte toplanıyor. Çarpma dil mekanizmasını çekiyoruz. Bıraktığımızda gayet rahat bırakıyor. Bu kontrolü birkaç kez daha yapalım. Gördüğünüz gibi hepsi aynı anda topluyor ve herhangi bir zorluk çıkartmıyor. Bu kontrolleri de yaptıktan sonra kapımızı tekrar yerine yatırıyoruz. Aksesuar montajı için işlemlerimize devam edeceğiz. Ama benim 415G konusunda ve ayarları konusunda anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. İşlerinizde kolaylıklar dilerim.